دەرناچ برا دەرناچ. کورە بابە دەکە سێ نەفەری پێشێ تاوە تەسویر نەکرا دەکە سێ لۆ بناوی خەڵکی قسە دەکەی.
Yoğunluğun sebebi Irak vatandaşlarının Türkiye'ye gitme isteği tabii ki. Çok yoğun bir talep var bu konuda. Bize de vize konusunda başvuranlar çok oluyor. Günlük ortalama üç yüz üç yüz elli Irak vatandaşına biz bu Türkiye vizesi veriyoruz. Ayrıyeten Irak vatandaşları Türkiye'de uçakla yaptıkları seyahatlerde İstanbul'da Sabiha Gökçen ve Atatürk, Ankara'da Esenboğa ve Antalya havaalanlarında otuz günlük giriş vizesini de havaalanlarında direkt alabiliyorlar. Başkonsolosluğumuz Mart iki bin ondan bu yana faaliyette ve şimdiye kadar yüz kırk bin vize verdik. Evet. Her günde üç yüz, ortalama üç yüz üç yüz elli vize vermeye devam ediyoruz. Türkiye'de bir kere kültür yakınlığı buluyorlar. Kültürleri çok yakın. Ayrıca benim birebir sohbet etme imkanı bulduklarım Türkiye'nin doğusunda ve batısında dil sorunu yaşamadıklarını söylüyorlar. Bizim Türkiye'deki on iki milyon Kürt vatandaşımızla anlaşabildikleri için Türkiye'de rahat iletişim kuruyorlar. Kültürleri yakın, yemeklerimiz güzel. Gezilecek gerçekten çok güzel bir ülkemiz var. O yüzden buradaki insanlar da Türkiye'ye tabiri caizse akın ediyor diyebiliriz. Burada buranın halkı gerçekten çok cana yakın, çok misafirperver. Şu ana kadar bir yabancılık çekmedik, bir sorunumuz olmadı. Gayet halimizden memnunuz.
یەک دقیقە. ئیش.
Morê didin.
ئامۆرەکان
Abdullah'ın Abdullah'ın.
تەمام. لێ وەرگرە بڕۆ، لێ وەرگرە بڕۆ، لێ.